Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir kutu açılımı videosunda beraberiz. Bu sefer yirmi altı tane kutum var. İnşallah bir şey çıkar. Geçen videoda çok şanssızdık biliyorsunuz. Bu videoda biraz daha e, beklentim yüksek. Güzel bir karakter bekliyorum. yirmi altı tane burada kutu var. E, bir tane de burada mega kutu var. Bu mega kutuyu en son açacağım arkadaşlar. Önce şeyleri açacağım. E, büyük kutuları açacağım. Ondan sonra mega kutuyu açacağım. Sürekli istek geliyor ama e, video çektiğim için cevaplayamıyorum. Bu arada kulübe bayağı insan geldi. E, üyeler doksan üç şu an. E, kupa sayısı az olanları çıkartmaya çalışıyoruz. Çünkü kulüp doluyor. Herkes gelmek istiyor. Kupa sayısı az olanlar e, gruptan çıkarılıyor. Bilginiz olsun. Kulübe bekliyorum arkadaşlar. Etiket burada. Görüyorsunuz etiketi. Ekranda şu an görüyorsunuz. Şimdi kutu açılımına geçelim. Çok heyecanlıyım. Çok. Evet, başlıyoruz. Önce taktiksiz açacağım. Direkt rastgele taktiksiz üç dört tane açacağım. Ondan sonra taktikle açmaya çalışacağım. Açtım. üç yazdı. Bu arada kanalıma abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Abone olanlara özel şeyler yapacağım. Abone sayısı arttıkça. Abone olmayan arkadaşlar da abone olan, abone olan arkadaşlar da beğenip yorum atarsa yorumlara hemen cevap veriyorum. Video hakkında yorum atın. Hemen cevap vereceğim. İkinci kutuyu da açtık. beş tane kutuyu düz açacağım. Ondan sonraki kutulara taktiklerle deneyeceğim. Açıyorum. Bir şey gelmedi. Jeton katlayıcı geldi. İki tane daha açacağım. Bir oldu bu. Bunu da açıyorum. Bundan ümitliyim. Bekliyoruz. Bir şey gelmedi. Evet, şimdi başka bir taktikle açalım. Ee, mesela şuradan bir tane karakter, mesela Amber'i seçiyorum. Dene diyorum. Bakalım dene deyince buradan bir şeyler yapabilecek miyiz? Bu benim taktiğim arkadaşlar. Şöyle hepsine vuruyorum. Sonra çıkış diyorum. Hemen kutuyu açıyorum. Bakalım bir şey gelecek mi? Olmadı. Şimdi başka bir karakterle bunu deneyeceğiz.
Gale. Gale'yi hiç bilmiyorum bu arada. Hiç, oyna, hiç oynamadığım bir karakter Gale. Ha bunun evet. Oynayanları çok görüyorum da ben hiç oynamadım. Şunları üfleyeyim şuradan. Çıkayım. Kutuyu açayım. Bakalım bir şey gelecek mi? Gelmedi. Bir beş tane daha açacağım arkadaşlar. Ka- taktikler işe yaramıyor bu, bu videoda. Hadi gel hadi. Jeton katlayıcı geliyor ama karakter gelmiyor arkadaşlar. Çok kötü ya. Niye öyle oluyor ya? Ben beceremiyorum herhalde. Taktikler gitti artık. Evet. on kutu kalana kadar düz açacağım arkadaşlar. Dümdüz. Dümdüz. Ondan sonra yorumlarda bir arkadaş yazmıştı. E, o taktikle deneyeceğim açmayı. Bakalım. Son. Bunu deniyorum. Sonra taktik, başka bir taktik deneyeceğim. Burada şey diyordu. E, ne diyordu? En sağda buraya kod giriyorsunuz ya, giriyoruz yani. Mesela buraya Y B C giriyorum. Ne diyor? Y B C olmadı. Brawl yazalım. Browse. Bu da değil. Leon. Bu da değil. Unuttum onu ya. Bir tane vardı. Herkes çıkıyor demişti. Normal açıyorum arkadaşlar. Artık çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Böyle size dönük açayım, belki çıkar. Bak. Çıkmadı değil mi? Ekrandan görüyorum arkadaşlar. Açıyorum öyle. Belki Mega'dan bir şey çıkar. Ümitliyim Mega'dan. Yorumlarda taktik yazın ya. Yorumlar. Bir dahaki videomuzda o yorumları deneyeceğim. Yani taktiklerinizi deneyeceğim. Yorumları videonun üstüne çıkartacağım. Ve o taktikleri deneyeceğim. Kimin yazdığını da söyleyeceğim yani orada.
Oo, çok iyi. Leon süper saldırısını kullandığında görünmez olduğu süre boyunca yüzde otuz daha hızlı. Çok iyi ya. Bak bunu çok sevdim. Bir tane daha aksesuar çıktı. İki aksesuar çıktı tek kutuda. Ro- Rosa etrafındaki toprağı gibi. Ha, bunu sevmiyorum. Saçma bu. Bu gereksiz. Oo, full aksesuar çıkıyor. Shelly ileri doğru atlar. Ha. Güzel. Hadi şimdi karakter geliyor. Hadi. Tamam, son arkadaşlar. Ee, mega kutum kaldı bir tane. Onu da açıyorum. Karakter çıkmazsa artık. Diğer videoyu karakter çıkaracağız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar pardon. Açıyorum. Açıyorum. beş. Olmadı. Başaramadık. Yine olmadı arkadaşlar. altı yazması lazımdı. Şunu da Leon'a verelim. Leon fullenmedi mi? Leon'u maxlamış mıydık? Leon'u maxlamışız. Ee, kim maxlayalım? Bu ara ben kimle oynuyorum en çok? Bakayım, unuttum. Kim maxlasam? Bo'yla bu ara iyiyim aslında. Bo'yu mu alsam? Bo'yu seviyorum bu ara. Bo'yu dolduralım. Evet arkadaşlar, gördünüz hiçbir şey çıkmadı. Birkaç tane özel şey çıktı işte. Onlar güzel oldu. Mesela şu çıktı. Onun dışında bir şey çıkmadı. Şu an yirmi sekiz tane karakterim var. E, biliyorsunuz üç aydır oynuyorum. Yine fena değil. E, on bir bin beş yüz kupam var. Kulübe bekliyorum arkadaşlar. Bu arada e, önümüzdeki günlerde bir çekiliş yapacağım. O başka bir önümüzdeki videoda belirteceğim zaten çekilişin içeriğini. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoda yine üzgünüz arkadaşlar. Karakter çıkaramadık. Kendinize iyi bakın. Bay bay.